Lan abi ne oluyor ne oluyor? Ocak ayında kış transfer döneminde Galatasaray büyük oynayacak. Görüyorsunuz, İtalyan basınına göre Victor Osimhen Nijeryalı arkadaşı olan Lookman'ı arayarak Galatasaray'a gel ve burada mutlu ol diyerek oyuncuyu ikna etmeye çalışıyor. Osimhen'in kulüple ilgili bilgiler verdiği, Lookman da kulüpler anlaşırsa neden olmasın diyerek transfere yeşil ışık yaktı. Samiyen haberine göre görüyorsunuz, Galatasaray devre arasında Lookman için girişim yapma kararı aldı. Şimdi bunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Bu Lookman transferi Barış Alper Yılmaz transferinden bağımsız. Yani Barış Alper Yılmaz Galatasaray'da kalırsa eğer Galatasaray yine de Lookman'da ısrarcı. Lan abi şu Galatasaray'a ne oldu ne oldu lan bizim takıma? Düşünsenize, bir tarafta Osimhen, Sane, Lookman, Torreira. Oho, bir de bunun yedek kulübesinde Icardi'si var. Abi biz uçacağız uçacağız.